Türkiye'de birçok kişiye isimsiz hediye veya çiçek gönderiliyor. Alıcılar gönderici bilgilerini ulaşmak için e-ticaret sitelerini arıyorlar ama olumsuz yanıtla karşılaşıyorlar. Çünkü bu bilgiler gizli gönderi olarak kaydediliyor ve birçok kişi bu durumda mağdur oluyor. Bir çiçek aldım. Çiçek orkide. Ee, ben bu kişinin kim olduğunu öğrenmek istiyorum.
Ee, evet, şu an görüntülüyorum.
Evet.
Gönderici ismini görmeye çalışıyorum şu anda.
Tamam.
Şu an gönderici ismini görüntüleyemiyorum. Ee, eğer benimle beraber hatta bir süre beklerseniz.
Ee, görüntüleyememeniz nasıl oluyor? Ben onu da çözemiyorum bu arada. Yani gizli mi gönderi nedir? Neden görüntülü?
Şimdi şöyle bir şey. E, insanların gizliliği sonuç olarak bizim için önemli bir etken ve gizli gönderdikleri için bunu biz görüntüleyemiyoruz maalesef ki. Size bu ürünü gönderen kişiye e, isminizi gönderdiğiniz kişiyle paylaşabilir miyim diye sormam gerekiyor. Ve eğer izin verirse de paylaşabiliyorum.
Tamam. Verememeniz durumunda ne yapmam gerekiyor benim?
Yani yasal haklara başvurabilirsiniz.
Ama karşı tarafın e, mağdur olup olmadığını da bilemezsiniz. Gönderen kişinin ne niyetli olduğunu da bilemezsiniz. Yani belki söyledim size, ben erkek arkadaşımla sorun yaşayabilirim, ailemle sorun yaşayabilirim.
Ee, şu an bir süredir ulaşmaya çalıştım fakat e, gönderici bilgilerine ve sisteme ulaşamadım maalesef ki.
Hı hı.
Yani anlayacağınız görüntüleyemiyorum. Bu şekilde belirteyim.
E-ticaret şirketleri alıcıları savcılığa suç duyurusunda bulunmaları konusunda yönlendiriyor. Ancak kimi suç duyurusunda bulunurken kimi bulunmuyor. Bu durumda alıcıya ya da kuruma ne gibi cezai yaptırımlar uygulanıyor?
Bu gerçekten kamuoyunu çok meşgul eden bir konu. Son dönemde bu konuda gerek sosyal medyada gerek yazılı görsel medyada çok fazla olaya tanık oluyoruz, şikayetlere tanık oluyoruz. İnsanların bilgisi haricinde, arzusu, iradesi hilafına bu tür Paketlerin, kargoların gönderildiğini duyuyoruz, işitiyoruz. Tabii bu aile içinde bazen sorunlara da sebebiyet verebiliyor. Gönderici bunu bazen iyi niyetle yapabiliyor. Hediye amaçlı, bağış amaçlı gibi. Fakat bunun suistimal edilmesi de söz konusu. Çünkü tehdit amaçlı, şantaj amaçlı, taciz amaçlı da kullanılabiliyor böyle bir kargo gönderimi. O nedenle burada tabii sorun aslında kimlik bilgilerinin paylaşımı meselesi. Burada normal şartlarda bu işe aracılık eden şirketin, firmanın kimlik bilgilerini alıcıyla doğrudan paylaşmasını gerektiren bir mevzuat düzenlemesi yok. Maalesef bu konuda ayrıntılı ve sorunu bütün boyutlarıyla ele alan bir yasal düzenleme yok. Ama konuya değinen çok farklı mevzuatımızda hükümler var. Belki o açıdan baktığımızda genel hatlarıyla şunlar söylenebilir. Bir defa E, aracılık eden şirketin, firmanın mutlaka göndericinin kimliğini tespit etmesi, sağlıklı biçimde tespit etmesi, bunu kendi uhdesinde bulundurması gerekir. E, şayet gönderilen e, kargo, paket bir suç unsuru içeriyor ise e, alıcının şikayeti üzerine savcılık talep ettiğinde mutlaka bu bilgilerin zaten savcılığa verilmesi ve gerekli cezai soruşturmanın yapılmasına yardımcı olunması gerekiyor. Burada e, iki tarafın da menfaatlerini ilgilendiren bir durum var. E, gönderici gerçekten kötü niyetle, farklı amaçlarla bunu göndermiş olabilir. Alıcı bu durumdan rahatsız olabilir. Göndericinin kimliğini bilmekte alıcının da hukuki açıdan büyük bir menfaati vardır. O nedenle benim naçizane görüşüm, burada mutlaka aracılık eden şirketin göndericinin kimlik bilgilerini muhafaza etmesi gerektiği yönünde, hatta kişisel veri bakımından bir sorun yaratmaması adına göndericinin açık rızasını almak koşuluyla alıcının talep etmesi halinde de bu bilgileri alıcıyla da paylaşması gerekir. Aksi takdirde alıcı şikayet edip savcılık kanalıyla göndericinin bilgilerini ancak elde edebilir veya bunları öğrenme olanağına kavuşabilir. Bir cezai yaptırım gerektirmiyor kurumun davranışı burada. Ancak kurum göndericinin kimlik bilgilerini tespit etmiyorsa veya örneğin savcılık talep etmesine rağmen almadığı için ya da gizlemek amacıyla vermiyorsa burada bir suç söz konusu. Ya da kanaatimce örneğin alıcı kendisine taciz amacıyla çok sayıda gönderilen ve aynı şekilde gönderilen paketlerden duyduğu rahatsızlığı firmaya, şirkete bildirmesine rağmen bu eylem devam ediyorsa bu durumda belki şirketin, firmanın da bir hukuki ya da cezai sorumluluğu söz konusu olabilir. Yoksa kural olarak şirketin, firmanın bir sorumluluğunun söz konusu olmayacağını düşünüyorum. Böyle bir uygulamada açılmış bir dava örneğine doğrusu rastlamadım. Yaptığım ön araştırmada da böyle bir karar tespit edemedim.
Ama böyle bir dava açıldığında bu davanın başarı şansının da düşük olacağını zannediyorum. Şu nedenle bizim özel hukuk sistemimizde sözleşmelerde irade özgürlüğü ilkesi vardır. Yani iki kişi arasındaki sözleşmenin koşulları yeter ki emredici hükümlere, kanuna, ahlaka, adaba, kamu düzenine aykırı olmasın. Onlar o koşulları dilediği gibi kararlaştırabilirler. Dolayısıyla göndericinin kimlik bilgilerinin gizli kalması da kural olarak onlar arasındaki bir işlem. Ama burada giden kargonun kimliksiz ya da kim tarafından gönderildiği belirsiz bir biçimde alıcıya ulaştırılması özellikle suç teşkil eden hallerde ya da alıcıya ciddi olarak manevi zarar veren hallerde alıcının menfaatlerine de zarar verdiği için alıcı kuşkusuz burada gerek cezai yaptırım yoluna gidebilir, yani savcılığa şikayette bulunabilir, gerek manevi zarara uğradığı hallerde dava açabilir. Ben bu konuda bir düzenleme yapılması, en azından kişisel verileri koruma kurumumuz veya posta gönderileri konusunda yetkili makamların hiç olmazsa bir karar oluşturması, bir yerleşmiş bir uygulama oluşturmasında fayda olacağını düşünüyorum. Kuşkusuz bir yasal düzenleme kanun düzeyinde değilse de ikincil mevzuat düzeyinde bir düzenleme yapılmasında yarar olacağını düşünüyorum. Gerçekten bu kamuoyunu çok meşgul eden, mağdur eden bir durum.
İsimsiz çiçek aldınız mı?
Evet, aldım.
Ne, ne yaptınız o anda?
Ne yaptım? Çok mutlu oldum.
İsimsiz çiçekten.
Evet, doğum günümde geldi çünkü. Mutlu oldum. Sonra koydum odama, yani hala duruyor.
Kim olduğunu sormadınız mı?
Hiç sormadım, merak da etmedim. Önemli olan göndermesi değil mi zaten?
Hiç isimsiz çiçek aldınız mı?
Evet, aldım.
Ee, kurumu arayıp öğrenmeye çalıştınız mı?
Evet.
Ne gibi bir dönüş aldınız?
Öğrenemedim.
Ne dediler?
Eee, bilgi yok dediler. Bilgi vermediler yani. Kişi ismi yazmıyordu diye bilgi vermediler.
Savcılığa yönlendiriyorlar genelde suç duyurusunda bulunmak için. Böyle bir adım attınız mı?
Hayır.
Çiçek almış, niye atsın ki?
<laughs> Niye yani, güzel bir şey oldu sonuçta. İnsanların içinden gelip gönderiyorlar yani. Ben de çi- isimsiz çiçek gönderdiğim oldu. Evet.
Siz gönderdiniz mi?
Evet. Suç mu işlemiş oluyorum?
Arkadaşınıza mı gönderdiniz?
Evet. Ama ben söyledim canım, sonradan söyledim.
Bununla ilgili yasal bir düzenleme yapıyor.
Tanıdığın insanlara, eee, hani, tanıdığın yakın insanlara bence yapılabilir ama tanımadığın insanlara sapıkça yapmak doğru değil tabii ki. İnsanlara taciz ederek, böyle bir sürü kez rahatsız ederek gönderiyorlarsa eğer tabii ki bir yasa gelmeli.
Çıldırırdım herhalde <laughs> yani. Ya kız arkadaşıma gitse kafayı yerdim, kimden, kimden geldi hani diye sorgulardım. Bakardım kim göndermiş.
Kurumlar bu isimleri paylaşmıyorlar çünkü gizli gönderi olarak kabul ediliyor bu, bu tip hediyeler.
Yanlış böyle bir şey. Yani isimsiz hediye gönderilmez. Yani çünkü insanları şöyle bir şey var. İnsanları hani yanlış düşündürme şeyine düşüyorlar yani. Yanlış düşündürüyorlar. Ya bu sefer kız arkadaşımsa kız arkadaşımızdan altında bırakıyor. Benim bu sefer şüpheleniyorum. Böyle bir şey
Sizce kurumların bu maddesi sözleşmelerden kalkmalı mı?
kalkmalı tabii. Tabii ki kalkmalı yani. Yanlış bir şey bu.
Eşinize isimsiz bir çiçek veya hediye gelse ne yapardınız?
Tepki gösteririm tabii ki. Eşime bir durdururken hiç bilmediğim bir yerden isimsiz bir çiçek geliyor ve ben kimden geldiğini bilmiyorum. Tabii ki tepki gösteririm. Böyle kurum, ben güvenmiyorum o kuruma mesela. Ben öyle bir kurumun olmasını istemezdim.
Hiç isimsiz çiçek gönderdiniz mi ya da böyle bir talep geldi mi?
Talep geldi ama biz göndermek istemiyoruz yani insanlar mağdur olmasın diye. Biz göndermek istemiyoruz ama çok geldi yani.
Ortalama ne kadar geliyor böyle bir istek?
Haftada iki üç kişi geliyor. Yani isimsiz gönderelim diye. Şurada beğendiği bir bayan var, oraya gönderelim diye ama biz göndermek istemiyoruz yani. Ben, ben de karşıyım yani bir çiçekçi olarak. Yani üç kuruş para kazanacağız diye insanları mağdur etmeye gerek yok yani. Bir bayana iş yerinde çalışıyor, bir bayana bir çiçek geliyor ama kimin geldiği belli değil, kim gönderdiği belli değil. Bir iki kere başımıza geldiği için göndermiyoruz yani.
Ne yaşadınız?
E, hanımefendiye gönderdik çiçek. X bir bayana bir yerde çalışıyor. İşte orada görmüş müşterisini. Alışveriş yapmış, bayan hoşuna gitmiş. Üzerinde yakasında ismi var. Oraya dedi bir çiçek gönderin. Biz de gönderdik, yazdı işte bilmem ne numarasını. Sonra bayan bizi aradı. Ya dedi böyle böyle bir çiçek geldi. Nasıl birisiydi? Şöyle şöyle tarif ettik. Mağdur olmuş iş yerindeki arkadaşlarına da. Ya dedi benim dedi ailem var. İşte iş arkadaşlarım var. Ben nişanlıyım, bana böyle bir çiçek geldi. Ondan sonra biz göndermemeye karar verdik. Almıyoruz yani.